Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Orucun çok büyük hikmetleri var. Tabi biz hikmetleri için tutmuyoruz. Maslahatlar olduğundan dolayı tutmuyoruz. Allah'ın emri olduğundan dolayı tutuyoruz. Fakat hikmetleri de onun boş olmadığını, bizim için çok büyük faydalarının olduğunu, Allah bizim iyiliğimizi istediğini anlamamız için gereklidir yani. Bakın orucun çok büyük hikmetlerinden bir tanesi de insanın nefsinin firavuniyetini, firavunluğunu kırması, onun aciz olduğunu ona hatırlatması, fakir olduğunu yani Allah'a muhtaç olduğunu hatırlatması, zaafını hatırlatması, zayıf yönlerini hatırlatması ve kendisinin bir kul olduğunu, bu imkanların hepsinin Allah'a ait olduğunu bir günde ondan alacağını hatırlatması ve kulluk etmesi lazım geldiğini hatırlatması olmuş oluyor. Bu yönüyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İnne likulli şeyin baben babul ibadeti es-savm. Her şeyin bir kapısı vardır. İbadetlerin, kulluğun kapısı da oruçtur. Neden? Oruç çünkü insana firavun olma, küçük bir firavun gibi olma, benlik davası gütme, egosantrik davranma, her şeyi kendi etrafında dönüyor görme, ben ben deme, sen acizsin, sen muhtaçsın, sen fakirsin, sen Allah'a muhtaçsın, sen kulsun, ölümlüsün. Senin bu dünyada da, kabirde de, ahirette de ihtiyaçların çok. Bunları karşılayacak olan Allah'tır. Sen ona muhtaçsın. Nimetler O'nundur. Ona kulluk et. İşte bunları en güzel bir şekilde anlatan, öğreten, ders veren oruç olmuş oluyor. Oruç bu yönden bulunmaz bir ilaç. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, nefis şöyledir. Eğer terbiye edilmezse, ilahi terbiyeden geçmezse nefsin durumu şuymuş. Tıyneti, özelliği şu. Nefsi yarattı Allah diyor Celle Celaluhu. Sordu. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin, sen nesin? Sen benim Rabbimsin demiyor. Benlik davası gidiyor. Ene ene, ente ente. Ben benim, sen de sensin dedi diyor. Allah Celle Celaluhu onu değişik cezalarla cezalandırdı. Yine sordu. Hala o gurur, kibir, firavuniyet damarı onda kalıyor. Ben benim, sen de sensin diyor. Allah Celle Celaluhu bunları biliyor böyle olacağını da hikmete binaen böyle yapmış. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sonunda Allah Celle Celaluhu onu açlığa mahkum etti.
Açlık cezası verdi, oruç tutturdu. Sonra beti benzisi oldu. Nefsi çağırdı. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen nesin? Dedi ki, bakın Rabbini nasıl tanıdı. Ente Rabbul alemin. Sen alemlerin Rabbisin. Ene abdukel aciz ve ente Rabbur Rahim. Sen alemlerin Rabbisin. Ben aciz bir kulum. Yani gücü kuvveti sınırlı, yetersiz bir kulum. Ben fakirim, yani muhtacım. Sen de benim rahmeti sonsuz Rabbimsin. Senin merhametine muhtacım. Gördünüz mü nasıl kapı oldu? İbadetlere, kulluğa kapı oldu. İnne likulli şeyin baben babul ibadeti es-savm. Her şeyin bir kapısı vardır. İbadetlerin, kulluğun kapısı da oruçtur. Sen acizsin, sen muhtaçsın, sen fakirsin. Sen Allah'a muhtaçsın, sen kulsun. Sen ona muhtaçsın. Nimetler O'nundur, ona kulluk et. İşte bunları en güzel bir şekilde anlatan, öğreten, ders veren oruç olmuş oluyor. İbadetlere, kulluğa kapı oldu. Allah korusun ben ben diyen insan firavunlar gibi olur. Ne diyor firavunlar? Kur'an'da anlatılıyor ya, mesela Naziyat suresinde de var ya, Ene rabbukumul ala diyor. Ben sizin en büyük Rabbinizim. Rab ne demek? Her şeyin sahibi demek. Şimdi Firavun bakıyor ki her şey var elinin altında. İmkanları bol. İşte kendinde Rablık görüyor. Zengin insan, imkanları bol olan insan kendinde Rablık görebilir. Allah korusun. Onun için o imkanlara, o servetlere güvenmeyecek. Kimi insan tabi zafer sarhoşudur, başarıların sarhoşudur, onlara güvenir. Kimi insan zenginlik, servet belki yok ama güzellik vardır onda. O da onun sarhoşudur. Kimisi de şöhret tutkunudur, şöhreti onu batırır. Kimisi de makamı mansıbı vardır. Bakar ki her şeye hükmediyor. Allah korusun bir firavun olabilir. Acizliğini unutur, Allah'a muhtaç olduğunu, fakirliğini unutur. Kendisini Rab görmeye başlar. Rab ne demekti? Sahip olmak. Rab ne demek? İhtiyaçsız olmak. Rab ne demek? Terbiye edici olmak. Yani kimsenin terbiyesine muhtaç değilim. Herkes benim terbiyeme muhtaç. Ben kimsenin aklına muhtaç değilim. İstişare etmeme de gerek yok. Herkes benim ilmime muhtaç. Ben iyisini biliyorum. Egosantrik davranıyor. Ben merkezci davranıyor. Menfaatperest. Kendisini büyük görüyor. Kibir, gurur, alım, çalım, Allah korusun. Tam bir sarhoş yani.
Niye? Sadece içki içen insan mı sarhoş olur? Affedersiniz. Sarhoş nedir? İçmiş, akli melekelerini tamamen kaybetmese bile tam kullanamıyor. Dengeyi kaybetmiş. Bütüncül bakamıyor. Değil mi? Yalpalıyor, yanlış söylüyor. Ayıksa öyle söylemeyecek, öyle konuşmayacak. İşte bazı insanlar da içmeden sarhoş oluyor. Sadece içerek sarhoş olunmuyor. Kimisi zafer sarhoşu, kimisi makam sarhoşu, kimisi zenginlik sarhoşu, kimisi şöhret sarhoşu, kimisi şunun sarhoşu, kimisi bunun sarhoşu. Bunlar ne oluyor? Varsa kendisi, yoksa kendisi. Kavak yelleri başında esiyor. Kendini Firavun gibi adeta Rab görüyor. Ya bunu ağzıyla söylemesi gerekmez. Tafrasından öyle anlaşılıyor. Hal ve hareketleri bunu söylüyor. Ha, herkes Firavun kadar malı mülkü olmaz, serveti samanı olmaz. Ama herkes kendi imkanları ölçüsünde, kendi sahip olduğu şeyler, değerler ölçüsünde küçük bir firavuncuk olabilir. Bundan dolayı nefis şımarır, nefis azgınlaşır. Zaten nefis kendisini özgür bilmek ister. Kimseye tabi olmak istemez. Kendisini sahip olarak görmek ister. Kendisini merci olarak, kaynak olarak görmek ister. İşte nefsin kul olduğunu ne hatırlatır? Muhtaç olduğunu ona ne hatırlatır? Oruç hatırlatır. Acizliğini, zayıflığını ne hatırlatır? Oruç hatırlatır. Fatır Suresi 35. surenin 15. ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu bize bu hakikati şöyle <clears throat> anlatıyor. Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallah. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Ey insanlar, hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Hepiniz fukarasınız diyor. Ya zenginlerimiz var. Ya iyi de o zenginlerin sahibi de Allah. Aldı mıydı bitti. Dünyada canını alıyor, zenginlik de bir işe yaramıyor. Kabirde yine aç çıplaksın, susuzsun. Mahşer yerinde. Demek ki her şeyin sahibi o. En zengin bile Allah'a muhtaç. Entumul fukara'u ilallah. Siz Allah'a muhtaçsınız. Onun verdiği nefese muhtaçsın. Zenginlik bir işe yarar mı? Nefesini alsa, canını alsa değil mi? Bitti. Aklını alsa bitti. Felç etse bitti. Onun için hepiniz diyor Allah'a muhtaçsınız. Entumul fukara'u ilallah. Hepiniz Allah'a muhtaçsınız. İlim onun. İlminle gururlanmayacaksın. Makam onun, bir gün alabilir.
Şöhret onun, bir bakarsın seni tepetaklak edebilir. Mallar, mülkler onun. Sağlık, sağlığına güvenmeyeceksin. Değil mi? Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Malına güvenme, bir kıvılcım yeter. Değil mi? Bir mikrop sağlığını da götürebilir, ona da güvenmeyeceksin. Her şeyin sahibi kim? Allah. Öyleyse oruç zaafımızı hatırlatıyor. Aczimizi hatırlatıyor. Bir ekmeğe bile, bir suya, bir yudum suya bile muhtaç olduğumuzu ve nimetlerin sahibinin biz değil, asıl Allah olduğunu bize hatırlatıyor. Kulluğumuzu hatırlatıyor. Firavunluğumuzu kırıyor. Artık biz Firavun gibi ben, ben demekten vazgeçmiş oluyoruz. Ne güzel bir ilaçtır bu oruç. Bakın İmam Şibli Hazretleri hacca giderken Bağdat'a uğramış. O zaman Bağdat'ta İslam halifesi, Abbas halifesi Harun Reşit var. Makamıyla, zenginliğiyle, servetleriyle, değil mi? Şöhreti var. Demiş ki bana bir nasihat çeker misin? Nefsime bir nasihat eder misin? O da demiş ki bak Harun Reşit, bugün halifesin. Bugün imkanların yerinde. Ama şöyle düşün. Çöldesin. Aç kalmışsın, ölmek üzeresin. Susuz kalmışsın, ölmek üzeresin. Karşına birisi çıktı. Bir bardak su verdi. Servetlerinin hepsini bana verirsen efendim bu bardak suyu sana veririm dedi. Verir misin? Veririm efendim. Ben öldükten sonra servetlerin diyor ne mantığı olur, ne manası olur? Veririm. Peki gördün mü diyor, bir bardak suyla gitti servetlerin tamamı. Öyleyse diyor acizliğini unutma, zayıflığını unutma. Bugün var, yarın bunların hepsi elinden gidecek, olmayacağını da unutma. Asıl sen emanetçisin, bunu unutma diyor. Sonra da diyor ki siz şimdi suyun başındasınız. Sen saltanatın tepesindesin. Bir sürü halk senin emrinde. Bunlara gururlanma. Suyun başındasın. Değil mi? Suyun başındasın. Onun için diyor adaletli dağıt, dengeli dağıt. Yarın ahirette diyor en fakir insanlardan biri haline düşmeyesin. Ondan bundan şefaat dilenir hale gelmeyesin. Değil mi? Evet. Bir başka hatta hikmetli zat da şöyle demiş. Çöldesin, gururlanan, kibirlenen, tafralar yapan birisine zengini çağırmış, demiş ki bak demiş servetinden dillere destan doğru ama ölmek üzeresin. Birisi sana dese ki bir bardak su vereceğim, servetlerinin yarısını ver, verir misin? Veririm. Bir de kuru ekmek, bir dilim kuru ekmek ölmemek için alır mısın servetlerin diğer yarısıyla onu? Alırım efendim. İşte diyor bak bir bardak suyla bir kuru, bir dilim ekmeğe gitti servetler. Sen fakirsin.
Değil mi? İşte onun için insan ne yapmalı? Firavunluğu bırakmalı. Acizim, zayıfım, yetersizim, bugün gücüm var ama yarın olmayabilir. Sınırsız güç sahibi Allah'tır. İlimlerin sahibi Allah'tır. Her şeye kadir olan Allah'tır. Düşmez kalkmaz Allah'tır. Ve her şeyin sahibi, maliki, Rabb'i O'dur. Terbiyem de ona aittir. Değil mi? İşte Rablığın bir yönü de nedir? Terbiye ediciliktir. Ve Rablığın bir başka yönü nedir? Değişik vecihleri var. Verici olmak, herkesin ona muhtaç olması. Ben muhtacım, ne kadar zengin olursam olayım buna muhtacım. Ölünce yine muhtaç olacağım. Değil mi? İhtiyarlayınca sağlık gidecek, yine muhtaç olacağım. Ben Allah'a muhtacım. Hiçbir şeye muhtaç olmayan, gani olan Allah'tır. Övgülerin en yücesine layık olan, hamid olan Allah'tır. Allah Celle Celaluhu bizi gururlanan, kibirlenenlerden, tafra yapanlardan değil, enaniyet, egosantrik davranan, enaniyetin esir olanlardan değil, oruç tutup aczini, fakrını, zaafını hatırlayan, her şeyin sahibinin Allah olduğunu bilen ve ona güzel bir kul olması lazım geldiğini idrak eden kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.